Deplasmanda oynayacağı Fener maçı bence en önemli dönüm noktası. on tane santrafor, forvet oyuncusu geldi. Evet. Valencia'nın dışında da bu, bu takımın santraforlarından bir tanesidir diyemiyoruz. Milli maçtan sonraki ilk maçlar çok önemli. Galatasaray Adana Demirspor maçı da bir soru işaretidir.
Milliyet Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Türk futbolunun en değerli isimlerinden birisiyle birlikteyim. Bugün çok özel bir röportajım olacak sizler için. Rasim Kara ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Skorer T V olarak da siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyim. Ee, biliyorsunuz biz e, Futbol Federasyonu'nda antrenör eğitiminde görev yapıyorduk.
Hı hı.
Yılbaşı itibariyle emekli olduk. altmış beş artıya takıldık. Emekliliğe alışmaya çalışıyorum.
Tabii sizler için zor olsa gerek. Çünkü sürekli sahada olan e, teknik direktörler olarak.
E tabii hakikaten alışmak kolay olmuyor.
Hı hı.
Allah'tan ben işte yirmi yirmi beş senedir de tenis oynuyordum.
Hı hı.
Burası da bir tenis kulübü zaten. Evime de çok yakın. Burada haftada üç gün, dört gün tenis oynuyoruz.
Hı hı.
Böyle hem sporun içinde kalmaya çalışıyoruz, hem spor olaylarını takip ediyoruz.
Hı hı.
Bütün sporları, futboldan başla, tenise kadar, voleybol, basket hepsini izliyoruz.
Hı hı. Ee, öncelikle ben şöyle bir lig değerlendirmesi rica edeceğim sizden. Çünkü hani böyle geri kalan haftalara baktığımızda Galatasaray inanılmaz bir kadro kurdu. Ee, Beşiktaş Şenol Güneş'le yoluna devam etme kararı aldı ki e, burada zaten merak ettiğim epey sorular olacak bu konuyla alakalı. Fenerbahçe'de e, Jesus gibi bir hocayı getirdi. İyi gidiyorlardı ama sonra ne olduysa oldu. Yani bugüne kadar nasıl değerlendirirsiniz? Lig nasıl geçiyor sizce?
Yani lig çok iyi gidiyordu. Ancak bu beklenmedik e, felaket, tabii ölenlere rahmet diliyoruz.
Evet.
Ülkemizin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Çok kötü bir dönem, bir afet. Hakikaten inanılır gibi değil.
Evet.
E, bu olaydan sonra tabii futboldan uzaklaşıldı.
Hı hı.
Futbolda bazı şeyler de değişti. İşte katılmayan Gaziantep gibi, Hatay gibi takımlar ligden çekilme kararı aldılar.
Evet. Hı hı.
Ligin altı da üstü de bundan etkilenecek doğal olarak. Sizin de söylediğiniz gibi Galatasaray iyi bir kadro kurdu.
Yani şöyle baktığın zaman Fenerbahçe de iyi kadro kurdu. Beşiktaş şu anda benim elimde liste var. Ben Beşiktaş'ın yirmi beş yirmi altı senedir yaptığı yabancı yerli transferler, gelen giden listesini çıkartıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani kulüpler inanılmaz para harcıyorlar. Yani plansız, programsız işler yapılıyor.
Evet.
Mesela Beşiktaş'ta on tane yabancı gelmiş, dokuz tane yerli gelmiş, on altı kişi gitmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani böyle bir sirkülasyonda e, takımın belirli bir istikrar seviyesini yakalaması kolay olmuyor.
Tabii.
O yüzden e, yani şampiyon olan bir kadro, Trabzon şampiyon oldu geçen sene. E, şampiyon bir kadroya sizce kaç tane oyuncu gerekir?
Üç olsun. Hadi en kötü dört olsun yani.
Dörde E diyelim hadi.
Evet.
E, en az on iki on üç tane oyuncu aldılar ve şampiyonluktan da uzaklaştılar.
Evet.
Yani planlamayı başaramazsan başarısızlığı planlarsın diye bir söz vardır. Bütün mesele planlamadır. Zaten bütün kulüpler ama özellikle büyük takımların altı milyar civarına yaklaşmış ve geçmiş borçları var.
Hı hı.
Böyle sorumsuzca, plansız, programsız transferler yapılarak e, nereye kadar gider or- orasını bilemiyorum. E, üç büyük takım da şampiyonluğa oynuyor. İşte Adana Demirspor destekliyor, aşağıdan geliyor, zorluyor.
Hı hı.
Başakşehir, Trabzon hala ümidi var. E buradan bir tanesi şampiyon olacak. Şampiyon olmayan takım başarısız sayılacak.
Evet.
Aslında ikinci olmak da Avrupa Kupalarına, Şampiyonlar Ligi'ne gitmek de bir başarılı olma, başarı sayılması gerekir.
Hı hı.
Ama ülkemizde maalesef böyle değil. Mesela Arsenal yıllarca şampiyon olmadı Arsene Wenger zamanında ama uzun süreler e, takımın başında kaldı Arsene Wenger.
Hı hı. Hı hı.
İşte bizim ülkemizde maalesef biraz e, değişik yorumlanıyor ve değerlendiriliyor bu işler. Şimdi e, ligler tekrar başladı. E, Galatasaray on dört maç kaybetmemişti.
Evet.
E, son maçta Konya'da mağlup oldu. E, Fenerbahçe arayı kapatmaya başladı. Beşiktaş çok lüzumsuz içeride dışarıda puanlar kaybetti.
Hı hı.
Yani kaybedilmeyecek. Onları kazanmış olsaydı şampiyonlukta bile iddiası olabilirdi. Ama milli maçtan sonra e, Galatasaray, Galatasaray kimle oynuyor Galatasaray? Adana Demirspor'la oynuyor.
Hı hı.
Adana Demirspor iyi bir kadrosu var.
Hı hı.
E, her türlü sonuç alabilir. Fener Beşiktaş oynayacak.
Hı hı.
E, bu böyle bir durumda Beşiktaş yendiği zaman o da yaklaşmış oluyor. Lig bir tekrar gene bir milli maçtan sonra e, canlanabilir.
Hı hı.
Çeşitli alternatifler gündeme gelebilir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ama Beşiktaş, Galatasaray ve Fener'den bir adım daha geride.
Tabii. E şimdi bir adım daha geride. O zaman şu soru aklıma geliyor. Yani sezon başında e, yani açıkçası biz kamuoyu olarak Valerien Ismael'de olmayacağını az çok e, seziyorduk diyeyim. E, yani <laughs> e, sezon başında Şenol Hoca ile ilgili bir tasarruf yapılsaydı biz şu an ne konuşuyor olurduk?
Yani kesinlikle katılıyorum Nergis sana. Ee, Valerien Ismael'le yola devam kararı aldıklarında herkesin kafasında bir soru işareti vardı. Acaba başarılı olur mu olmaz mı? Valerien Ismael böyle e, grup dinamiği, takıma kazanma arzusu, aşılama gibi böyle ilk başlarda bu göze battı.
Hı hı hı.
Ancak üçlü savunma oynuyordu mesela.
Tempolu. Evet.
E, medyadan ve belki de yönetimden bu konuda bazı şeyler aldı.
Hı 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 hı.
Öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Gün, kimsenin günahını almayalım ama yani e, sonra bu baskılardan dörtlü savunmaya, sonra üçlüye böyle devamlı şey yaptı.
Hı hı. Evet.
Eğer antrenörsen, bir kararın varsa, bir sistemin, bir anlayışın, onda ısrar et.
Hı hı.
Sağın solun etkisinde kalmadan ve doğal olarak da bu etkide kalmanın sonucunda başarısızlık oldu. Önder Karaveli geldi. O da iyi niyetle bir Beşiktaşlı olarak bir şeyler yapmaya çalıştı.
Evet.
Şenol Hoca iki sene üst üste şampiyon yapmıştı. Şenol Hoca benim çok iyi bir dostum. Hem milli takımda beraber oynadık. Hem de hala çok iyi görüşürüz.
Hı hı.
Şenol Hoca'yı tekrar göreve getirdiler. İnişli çıkışlı bir grafik devam etti. Çok transferler, inanılmaz transferler yapıldı. Bazıları hiç uyum sağlayamadı. Delali gibi oyuncular.
Evet.
E, savunmada arayışlar işte son iki üç hafta öncesine kadar e, bir takviye yaptılar. Yani e, orta sahada sıkıntılar var. E, Beşiktaş e, daha da bundan sonra toparlanacağını düşünüyorum. Ancak milli maçtan sonraki Fener maçı Beşiktaş için olmak ya da olmamak maçıdır bence.
Hı hı.
Kazanırsa ben de bu yarışın içinde varım diyecek.
Hı hı.
Sonra Galatasaray'la da oynayacak.
Tabii.
Ve işte ligde düşme potasında olan takımlarla üst taraftaki takımların maçları da var. Onlar da puan kaybedebilirler oralarda.
Tabii. Tabii.
Yani güzel bir çekişmeli lig sonu bekliyorum ben.
Hı hı.
Dediğim gibi Beşiktaş biraz daha geride ama Fener maçı, deplasmanda oynayacağı Fener maçı bence en önemli dönüm noktası.
Hı hı. Evet. Şimdi e, o Fenerbahçe maçında da e, Fenerbahçe'nin hocası Jesus cezalı. Yani bu e, bir eksi olabilir mi Fenerbahçe için acaba?
Evet. Vallahi Jesus devam etseydi, kırmızı kart görmeseydi belki Alanya maçını kazanamayabilirdi.
Aa,
Espri yapıyorum. Yardımcısıyla iki gol daha attılar ve maçı kurtardılar. <laughs> O yüzden o yüzden e, tabii ki başında olursa bir teknik direktör etkisi daha fazla olur ama devamlı dikkat ettim.
<laughs> doğru dediniz, evet. Hı hı.
Telefonla bağlantılar kurdular yardımcısıyla falan.
Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Yani çok büyük sorun olacağını zannetmiyorum.
Hı hı. Ama tabii epey. Yani şimdi kadrolara baktığımızda hem Beşiktaş'ın hem Fenerbahçe'nin e, herhalde Fenerbahçe'nin bir tık daha e, şey e, yedek kulübesiyle beraber düşündüğümüz zaman bir tık daha böyle ha evet evet
Yani daha çok alternatifi var gibi gözüküyor. Ama Fenerbahçe de Beşiktaş, Trabzon gibi transferde özellikle Ali Koç geldikten sonra göreve yani yetmiş civarında herhalde oyuncu transfer yapıldı.
evet
Ve ben saydığım, unutmuş da olabilirim, on tane santrafor, forvet oyuncusu geldi.
evet
Valencia'nın dışında da bu, bu takımın santraforlarından bir tanesidir diyemiyorsun.
evet
Demek ki yapılan transferler iyi araştırılıp yapılmamış. Öyle gösteriliyor.
tabii
O yüzden e, yani geçmişte Fenerbahçe'de çok iyi santraforlar vardı bizim oynadığımız dönemlerde.
tabii.
Rahmetli Osman Arpacıoğlu, Cemil Turan vardı, çok iyi şeyler.
Hı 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 hı.
Ömer Kaner gol kralı oldu mesela Fenerbahçe'de. Yani bir türlü o Fenerbahçe'nin istediği santrafor tipini bulamadı. Onlar da Fenerbahçe'de e, üçlü savunma mı oynayayım, dörtlü mü oynayayım, hala Jesus kararsız kaldı.
Büyük maçlarda hep üçlü çıkıyor.
Üçlü çıkıyor. E, çok e, oyuncu ilk on birde oynatmaya, değişik oyuncular oynatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sıkıntı oluyor bu şeylerde. İstikrarlı bir kadro kurmamanın sıkıntısını çekiyorlar.
Hı hı. Şeyi sürekli tartışıyoruz zaten. Yani bu Arda Güler niye yok?
Bu çocuk yani hocam siz olsanız e, Arda'yı ilk on bire koyar mısınız? Her maç gözünüz kapalı on bire yazacağınız isimlerden biri olur mu?
Vallahi, vallahi Arda teknik kapasitesi çok iyi.
Hı
Bak en genç oyuncu olmasına rağmen takımı lideri gibi idare ediyor. Böyle gel git aç falan diye konuşuyor.
hı hı
Liderlik vasfı da var. Oyunu çok iyi, çevre kontrolü de çok iyi, tekniği de iyi.
hı hı.
Neden oynamıyor? Belki de bilmiyorum tam. Antrenmanlardaki gücü, kondisyonu nasıldır?
Hı hı.
Ama ikili mücadelelere de giriyor. Maçlar ikili mücadeleyi kazandığı da oluyor.
Evet, evet.
Ama diğer Arda'nın dışındaki iyi oyuncular da Valencia hariç kesiliyor hepsi.
Evet.
O yüzden e, tabii hocası daha iyi bilir.
Tabii.
Arda'nın antrenmanlardaki durumunu nasıl görüyor, ona göre bir değerlendirme yapıyor da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ben Arda'yı devamlı oynatmadan yanayım. Öyle kazanırsın.
Bence de.
Evet.
Galatasaray'la ilgili de konuşalım. Onlar da çok acayip transferler yaptı. Yani hani birisi gitse yedeğe, yedek kulübesine baktığın zaman daha iyisi var yani.
Yani hakikaten çok iyi transferler yaptı.
Evet.
Bir defa tebrik etmek lazım.
Evet.
Böyle bir oyuncuları getirmek kolay iş değil.
Hı hı.
Ee, ama son haftalarda sıkıntılı maçlar oynadılar.
Hı hı.
Mesela Kasımpaşa maçını zor kazandılar.
Evet, evet.
Ee, Konya maçını kaybettiler ve fazla gol pozisyonu da üretemeden böyle ya rehavetten olabilir yahut o boşluktan olabilir.
Konya maçını kaybettiler. Hı hı hı. Hı hı.
Deprem felaketi boşluğundan dolayı.
Hı hı.
İşte milli maçtan sonraki e, ilk maçlar çok önemli.
Hı hı.
Galatasaray Adana Demirspor maçı da bir soru işaretidir.
Tabii Adana Demirspor da zor takım yani, öyle yenmesi kolay bir takım değil.
Evet, evet, evet.
Bu e, şeyi soracaktım size. E, Zaniolo için ne söylüyorsunuz? Icardi de tabii çok önemli <coughs> isimler ülkemize gelmiş olan ama Zaniolo tabii hem genç.
Zaniolo'yu da İtalya'da oynarken takip ediyorduk. Icardi'yi zaten biliyoruz.
Hmm.
Ee, bunlar iyi oyuncular. Ama Okan Hoca da Zaniolo'yu ilk on birde oynatmadı. Sonradan soktu.
Hı hı.
İlk oynadığı maçta gol attı. Gol atan oyuncu sen ne bekliyorsun? Bir deminki soruya geldi.
Tabii ben on bir beklerim yani.
Öbür maçta oynamaya on biri bekliyorsun.
Tabii.
Oynamıyor. Okan Hoca'nın da bir bildikleri vardır herhalde bu konuda.
Herhalde. Evet.
O yüzden e, bazen çok oyuncu bulundurmak sıkıntı yaratabilir.
Evet.
İçeride o dengeyi sağlayamazsan sıkıntı yaratabilir.
Hı hı.
Ee, hocam yıldızları da yönetmek kolay değil. Kalecileri soracağım. Ee, mesela Şenol Hoca Ersin'i kesti. Mert'i tekrar e, kaleye aldı.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz hocam kalecileri? Muslera var zaten bir şey <laughs> yani e, şey var, Altay var.
İşte e, kaleciler benim benim özel ana, alanıma giriyor kaleciler.
Evet.
O yüzden söyleyecek çok şeyim olabilir tabii kalecilerle ilgili ama mesela Ersin Beşiktaş'ın şampiyon, Sergen Hoca ile şampiyon olduğu zaman inanılmaz iyi oynadı.
Evet. Hı hı.
Utku bütün Avrupa şey e, Ziraat Kupası, Türkiye Kupası maçlarında oynadı.
Hı hı. Evet.
Ersin lig maçlarında oynadı genelde ve ikisi de başarılı oldu. Ee, Trabzon'un şampiyonluğunda Uğurcan çok büyük katkısı oldu.
Hı hı.
Altay zaman zaman inişli çıkışlı, takımının tam oturamaması da buna bir sebep.
Evet. Hı hı.
Ee, ve Uğurcan ile e, Ersin'de bir düşüş oldu. Bunlar transferdeki işte kontrat yapılacak, yapılmayacak, yurt dışına gidecek, gelecek kafaları e, psikolojik olarak da güçlü olması lazım.
Evet. Hı hı.
Yani biz bütün sporlarda teknik var, taktik var, savunma, hücum taktikleri, e, fizik var, dayanıklılığı, kuvvetliliği, işte sürati, esnekliği, çabukluğu iyi olacak. Bir de psikolojik ve sosyal durumları var. Bunlardan hangisi eksikse bir zincir en zayıf halkası kadar güçlüdür diye bir şey var, söz vardır. Yani Uğurcan ve Ersin'deki olay bence psikolojik olarak ortaya çıkıyor.
Bence de.
Evet ama Mert bir ara ciddi sakatlık geçirdi.
Çok.
Ondan sonra toparlayamadı ama Şenol Hoca ile birlikte kendisine geldi. Tekrar milli takıma çağrıldı.
Hı hı.
Benim Kuntz büyük ihtimalle Mert'le başlayacaktır. Yani Ali Şaşal var, Ertaç var, Adana Demirspor'da genç kaleciler var.
Tabii.
Şöyle birinci ama birinci ligi, birinci ligdeki kalecileri de takip ediyorum.
Hı hı.
İnanılmaz çok yetenekli kaleciler var. Altınordu'da var, bilmem diğer takımlarda var.
Hı hı.
Bunlar Türk kaleciliği açısından da sevindirici. Benim açımdan da tabii.
Tabii.
Bizim yetiştirdiğimiz kaleci antrenörleri buralarda görev yapıyorlar.
Evet. Tabii hocam sizin de dediğiniz gibi bir de bu şeyde ya sezon sonunda ya e, devre arasında gelen transfer teklifleri. E, belki oyuncu mesela gitmek istiyor ama işte burada biliyorsunuz bizim Türkiye'de biraz daha vefa, daha duygusal baktığımız için e, şeylere onlar da zorlanıyorlardı diye düşünüyorum. O Ersin'le Uğurcan konusunda özellikle.
Evet. Yani başka düşünüyorum, bilmediğim için takımlarındaki durumlarını tam bilmediğim için böyle bir yorum yapıyorum.
Hı.
Yanılmış da olabilirim ama Büyük ihtimalle de psikolojik sebeplerden dolayı, sosyal ve psikolojik sebeplerden dolayı.
Evet evet katılıyorum ben de size. Evet. Ya ben sizin internette bir fotoğrafınızı buldum. Engin Verel'i kucağınızda taşıyorsunuz.
Bayağı ağırmış ama.
Nedir o tam olarak?
Şimdi İnönü'de bir maç oynuyoruz. Böyle bu mevsim zannediyorum.
Hı?
Çamurlu bir saha. Yerde su da var. Soğuk ama. Santra civarlarında Engin bir darbe aldı. E orada düşünün, şöyle şurasını orta saha olarak düşünürseniz şurada Şeref saha tribününe yakın burada. E, Engin yatıyor, böyle iniltilerini falan duyuyorum. Şimdiki gibi doktorlar yok o zaman. Masörler var sadece. Ben de buradan geldim. Baktım çamurların içinde yatıyor.
Eyvah.
Dayanamadım yani. Ağrıyor, ağlıyor çocuk.
Ay.
Aldım kucağıma. Sedye falan da yok o zaman.
Nasıl bir şey bu?
<laughs> Kenarıya getirdim. Yani ben bu kadar hatırlıyorum. Ama sonradan bu resim sosyal medyada şey yapınca e, fair play'e güzel bir aday resim gibi gözüktü.
Evet. Evet, evet.
E, böyle olması lazım. Yani şimdi sakatlanan özellikle derbi maçlarda vakit geçiriyor diye ayağından sürmeye kalkıyorlar.
Hı hı.
Çekip kaldırıyorlar falan.
Evet.
E yani sporun Mustafa Kemal Atatürk'ün ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim.
Hı hı.
İşte böyle ahlak da önemli. Çeviklik sporda önemli, ahlak önemli.
Tabii ki.
Ama maalesef
Evet.
şimdi her şey kazan da nasıl kazanırsan kazana geldi.
Tabii, tabii.
Tamam mı?
Tabii.
Hakem senin tarafından hata yapmamışsa iyi. Bir gün canını yaktığı zaman ver yansın et.
O da
Hakemleri baskı altına al. Yani Türkiye liglerinde hakemlik yapmak da bir dert.
çok zor iş.
Hakikaten çok zor.
Hocam,
Baskı altında hissediyorlar. Devamlı böyle gerilimdeler. O zaman ne yapacaklarını şaşırıyorlar.
evet. Hocam bir de yani bunlar da insan yani hani psikolojileri ayrı. Neler duyuyorum ben e, ailelerine kadar neler duyuyoruz.
Değil mi? Tabii tabii. Çok zor.
Çok zor bir şey yani gerçekten. Peki e, bir Amokachi'yi nasıl getirdiniz hocam? Sizin göz bebeğiniz Amokachi miydi o zaman?
Şimdi
Bir de ya, ya e, ay neydi?
Yankov, Mirmiş.
Yanko vardı.
Şimdi üçünü de ben ben aldım yani.
Sizin getirdiniz.
Rahmetli Süleyman abi başkandı. Serdar Bilgili transferlere karışıyordu.
Ha.
Ben böyle diyorum. O zamanlar biz altı sene milli takımda görev yaptık.
Hı?
Bütün şeyi çok iyi tanıyordum. Avrupa'yı, hatta Arjantin, bilmem Nijerya takip ediyordum.
Ha.
İsim vermeyeyim. Büyük takım başkanları, ben milli takımda çalıştığım dönemde bana telefon açıyordu. Biz diyor Polonya'dan şöyle bir oyuncu alıyoruz, sen ne diyorsun diye sorduklarını bile, bak isim vermiyorum.
Wow.
Bu kadar net söylüyorum. Ve Mirmiç, Yanko Amokachi, kaleci, orta saha, sant, forvet.
Hı.
Böyle iskeleti. Zaten iyi bir kadro vardı.
Hı hı.
Gerçi Daum zamanında kötü neticeler almıştı ama hata yapma oranın çok düşük. Eğer iyi araştırırsan, edersen, şimdi menajerlerin kurbanı oluyorlar.
Hı hı. Tabii.
Artı yönetimlerde duyduğumuz bazı komisyon meseleleri giriyor.
Hı hı.
Özellikle yabancı transferlerde.
Evet.
Var, bazı bildiğim net şeyler var ama söyleyemiyorum.
Maalesef. <laughs> Hayda.
<laughs> Biliyorum çünkü bazı anılarımıza yazarız inşallah.
Ama yazacaksınız galiba, değil mi?
Evet.
E birilerinin de gerçekleri öğrenmesi lazım hocam.
Onun için yani Amokachi, Mirmiç'i kendim gittim izledim. Ya, Yankov da öyle.
Hı?
Amokachi o sene Amerika'da Atlanta Olimpiyatları vardı. Fenerbahçeli Uche Okocha
Hı hı hı.
ve Amokachi Nijerya milli takımında oynuyorlardı ve orada şampiyon oldular onlar.
Oldu. Hı.
Onun için geç geldi bizim e, kampımıza.
Hı hı.
E, yani eğer et, iyi araştırırsan, edersen, karakterini de araştırırsan, Türkiye'ye ayağa geldiği zaman uyum sağlar mı sağlamaz mı?
Hı hı. Hı hı.
Her şeyini araştırırsan e, hata yapma şansın çok düşük.
Aynen öyle, evet.
Evet.
Şimdi mesela bizde iyi oyuncu buluyorlar. E, karakteri bir garip çıkıyor. İşte Türkiye'ye uyum sağlayamıyor.
Yani Dele Alli nasıl? Karakteri belki iyidir ama yani tekmeye kafayı koyacak mı?
Evet.
Nasıl yani, iyi mi oyuncu, iyi oyuncu mudur, kötü oyuncu mudur?
Yok. Daha dün dedi ya Şenol Hoca <laughs> telefonunu dedi açmıyor. Nerede olduğunu bilmiyoruz dedi.
İzinli gitmiş galiba.
E o da öyle diyor.
Yok, piyasada yok diyor.
E şimdi mesela ben oyuncu olsam, yani tabii Şenol Hoca için demiyorum da. Şimdi hocam benim için öyle bir şey söyleyince ben aynı şeyle gitmem oraya geri.
Nasıl nasıl olacak?
Aynı hevesle gidemem.
Evet.
Nasıl olacak şimdi, o da enteresan.
Şenol Hoca bir çözüm bulacak galiba ona.
Bulur. <laughs> Herhalde gönderecek gibi duruyor.
<laughs>
<laughs> Peki hocam. Ee, en sonda sorayım şimdi, sizin gözünüz önemli. Yani tamam, üç takım içinde geçecek dedik bu şampiyonluk meselesi ama bir tık daha önde olan takım.
Galatasaray.
<laughs> Evet.
Bir tık daha önde Galatasaray.
Hı hı.
Ama Depremden sonraki artçılar çok önemlidir. Bir deprem yaşadı Konya'da.
Hı hı.
Şimdi bunun artçıları devam edecek mi, etmeyecek mi Galatasaray?
Evet.
Adana Demirspor maçında artçı devam ederse bir panik içine de girebilir.
Tabii.
O yüzden milli maç boşluğundan sonraki ilk hafta, ilk iki hafta çok önemli.
Evet. Hocam bir de e, milli takımda şimdi genç takımlarımız için bir yapılanma oluştu. Artık tek bir hocaya bağlı değil de birkaç e, işte mesela U on yedi başkasında, U on sekiz, U yirmi bir falan. E, onlar için neler söylersiniz? Orada da kıymetli isimler var tabii ki yine.
İşte federasyondaki antrenör eğitimindeki yapılan değişiklikler, özellikle bizler altmış beş artıya takıldık.
Hı hı.
Ama altmış beş artılı hocaları getiriyorlar. Başka, orası başka. Ee, şimdi altyapılarda çalışmak şöyle. Bu gelen hocaların hepsine bakıyorum. Bizim oyunculuklarını çok iyi hatırladım.
Hı hı hı.
Bir kısmı da federasyonda işte Uğur İnceman gibi, Orhan Şam gibi altyapı şeyde bizim eğitimde asistan olarak görev yapan hocalardı.
Hı hı. Evet.
Çoğu hiç bir takım çalışmadılar.
Hı hı.
Antrenör eğitimcisi olmak başka, e, pratik antrenörlük yapmak başka, bir asistanlıktan gelmek falan.
Tabii. Sabri Hoca'nın da yok herhalde, değil mi?
Yok, evet yok.
Yok. Evet.
Ha, yapamazlar mı? Yapabilirler. Ancak şöyle bir durum var Nergis Hanım. Özellikle on dört yaş milli takım en küçük yaş.
Hı hı.
on dört on beş oralarda pedagojik eğitiminden iyi anlayan, öğretim metotlarını o gençlerle aradaki o öğretim metotlarını çok iyi bilen hocalar gerekli. Herkes altyapılarda hocalık yapamaz. Üst yapıda çalışabilirsin ama on dört on beş yaşında çalışamaz.
Evet.
Yani buralarda federasyon neden böyle karar verdi bilmiyorum. Orada herhalde Hamit Altıntop ağırlık onda. Ee, inşallah başarılı olur. Milli takım hepimizin takımı. Milli takımlar başarılı olurlar.
Aynen öyle. Hı hı.
Bir, benim gönlüm şunu istiyor. Bu kadar yatırım yapılan bir ülkede, ülke futbolunda her sene Avrupa şampiyonalarına katılmalı. Arada bir dünya kupalarına gitmeli.
Evet.
Evet, yani yoksa gidişat iyi değil.
İyi değil.
Evet, İnşallah iyi olur.
Kesinlikle. İnşallah iyi olur diyelim.
İyi olur.
Ama tabii ki burada İşte sizin tecrübeleriniz çok önemli. Ee, ben bir kez daha altını çiziyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, bilenden her zaman faydalanmak lazım. Nasıl biz mesela gazeteci abilerimizden e, yararlanıyorsak hala e, açıp bir fikirlerini soruyoruz en azından.
Değil mi? Tabii tabii, doğru, doğru.
Yani bu da önemli. Özellikle e, ülkenin yüzde yüzü futbolla ilgilenirken yani iyiye gitmemiz için şart bunlar diyorum. Hocam çok teşekkür ediyorum size, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun hocam. Siz de iyi ki e, düşüncelerini bizlerle paylaştınız.
Görüşürüz gene. Gazetedeki herkese selamlar.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sevgili izleyenler, Rasim Kara ile röportajımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.